Andrew nerede? Burada olması gerekiyordu.
Özür dilerim. Ben hazırım.
Bu işteki üçüncü günün. Ve şimdiden zamanında gelmiyorsun.
Özür dilerim. Yemin ederim bir daha olmayacak.
Aa, biliyor musun? Bütün işlerini burada biz yaptık, anladın mı? Evet, hatta şunu bile diyebiliriz. Programın ilerisindeyiz Andrei, ilerisinde.
Gerçekten üzgünüm. Bir daha olmayacak.
Aslında Angela, onun bütün işlerini biz yaptık. Sen de biliyorsun.
Evet, bizim sayemizde programın ilerisindesin.
Bir daha olmasa iyi olur. Hey! İşinizin başına dönün.
Dikkat et.
Oh, uzun bir gündü.
Evet. Öğle yemeğimi yiyecek zamanım bile olmadı.
Eve gideceğim ve soğuk bir bira içeceğim.
Hey Andrew, eve böyle mi gideceksin?
Bekle, işe bisikletle mi gidiyorsun?
Evet.
İstersen seni bırakabilirim.
Evet.
Hayır. Buna hiç gerek yok. Ama teşekkür ederim.
Affedersiniz. Bozukluğunuz var mı? Yiyecek bir şeyler alacağım da.
Hayır. Ama isterseniz bunu alabilirsiniz.
Sahi mi? Sağ ol. Çok sağ ol.
Vay canına. Ona sandviçini verdiğine inanamıyorum dostum. Sen gerçekten yardımseversin. <laughs>
Harika.
Teşekkür ederim. Sanırım karımdan edindiğim eski bir alışkanlık. Plazada kendi sosisli sandviç standımız varken pek çok insana bedava öğle yemeği verirdik.
Bir dakika, Les Ducks'ın sahibi olduğunuzu mu söylüyorsunuz?
Ah, harikaydı, orayı biliyorum.
Sizi oradan tanıyorum. Aa, adamım, en iyi sosisli sizdeydi.
Evet.
Bir keresinde param yoktu ve sosisli vermiştiniz.
Evet, bu karım olmalı. Bana hep derdi ki, Andrew, dünyaya yaptığın iyilik her zaman sana geri döner.
Çok iyi.
Evet, doğru.
Evet, doğru, evet.
Ya her neyse ya, oğlumun yanına gitmeliyim. Yarın görüşürüz.
Tamam,
Tamam,
Evet.
görüşürüz.
görüşürüz.
Dikkatli ol.
Hana, Hana, sana ilaç getirdim.
Teşekkür ederim.
İyi misin? Nasıldı bakalım?
Hala açım.
Al bakalım dostum.
Ama sen ne yiyeceksin?
Endişelenme, öğle yemeğinde çok yedim. Lütfen. Asgari ücretle çalışıyorum ve ödeme planı yapamıyorum. Aldığımız küçük devlet yardımıyla bile yiyecek alamıyoruz. Lütfen, rica ediyorum. Biraz zaman verin. Tamam. Anlıyorum. Teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Aa, baba, unutma. Paraya ihtiyacım var.
Evet. Yarın maaşımı alana kadar beklemenin bir yolu var mı? Yarın versem olur mu?
Ay yapamam. Parayı bugün getirmem gerekiyormuş.
İşte. Hadi bakalım. Hemen okuluna git, tamam mı? Gidelim. Merhaba. Nasılsınız?
Kira parasına ihtiyacım var.
Biliyorum, biliyorum. Pazartesi sabahı ilk iş size getireceğim.
Bunu bana geçen hafta da söylemiştin. Bak, sabah ilk iş masamda 700 dolar göreceğim. Bir kuruş bile eksik olmasın.
Hadi ama bana pazartesiye kadar zaman tanı lütfen. Ne olduğunu biliyorsun. Kolay olmadı.
Ev sahibi benimle uğraşıyor. Çıkmanızı istiyor. Tamam mı? Özür dilerim. Yarın sabah. Mazeret yok.
<laughs> Endişelenme. Her şey yoluna girecek. Baban her zaman bir yolunu bulur, değil mi?
Evet.
Günaydın. Günaydın Aaron.
Günaydın. Görüşürüz.
İyi dersler.
Sağ ol.
Bay Lee, Bay Lee, zamanınız var mı? Sizinle konuşmam gerekiyor da.
İşe gitmem gerekiyor. Her şey yolunda mı?
Ne yazık ki hayır. Aaron uzun zamandır öğle yemeği yemiyor.
Evet, bu sabah ona verdim. Endişeniz için teşekkür ederim ve yakında da borcumu ödeyeceğim.
Bu harika ama sorun devam ediyor gibi görünüyor.
<laughs> Ya, üzgünüm ama bunu yarın konuşsak olur mu acaba? İşe geç kalıyorum da. Özür dilerim.
Tamam. O zamana kadar çok geç olabilir.
Ya, <laughs> hadi ama. Gerçekten mi?
Oh! Andrew, iyi misin?
Neler oluyor ha?
Bu uzun hikaye. Angela beni sordu mu?
Yine geç kaldın.
Angela, gerçek şu ki bu sıralar biraz problem yaşıyorum. Konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok. Ben kararımı verdim.
Angela lütfen, neler olduğunu bilmiyorsun.
Andrew, herkesin kişisel sorunları vardır. Önemli olan bu kişisel sorunların profesyonel sorumluluklarını etkilemesine izin vermemektir. Üzgünüm ama o üniformayı geri almalıyım.
Yani şimdi kovuldun mu?
Angela, hayır. Ona bir şans daha ver.
Hadi ama bunu hak etmiyor.
Siz bu işe karışmayın. Bekle beni, hemen geleceğim.
Hey dostum bak. Ben üzgünüm.
Evet, hey, bunu hak etmiyorsun. Özellikle de o yaşadıklarından sonra. Her şey yolunda mı? İyi misin?
Kimseye sorunlarımı anlatmayı ya da kimseden yardım istemeyi sevmem ama bu son birkaç ay çok zor geçti. Bilmiyorsunuz. Çok uzun zaman önce her şey mükemmeldi. Eşimle birlikte başarılı bir iş yürütüyorduk. Kayınvalidem yanımıza yeni taşınmıştı. Ve tüm ailem çok mutluydu. Ama sonra bir gün her şey değişti. Bir kavşaktan geçerken bir araba kırmızı ışıkta geçti ve eşimle kayınvalidemin oturduğu sağ taraftan bize çarptı. Her şey karardı. Hastaneye vardığımızda oğlumla ben iyiydik. Ama kayınvalidemin durumu kritikti. Ve karım O başaramadı. Tek yapabildiğim ağlamaktı. Hayatımın en zor günüydü. Daha da kötüsü sigortam hiçbir şeyi karşılamıyordu. Bu yüzden küçük bir daireye taşınmak, arabamı ve aile şirketimizi satmak zorunda kaldık ki tüm tıbbi ve cenaze masraflarını karşılayabilelim. Ama bu da yeterli olmadı. İşte bu yüzden her gün işe 23 mili bisikletle gidip geliyorum.
23 mil mi?
Otobüs için bile yeterli param yok. Sadece 75 sentim var. 75 sent.
Çok üzgünüm Andrew. Bizim bunları yaşadığından gerçekten haberimiz yoktu.
Bak nasıl yardım edebileceğimizi söyle. Borç ya da para fark etmez.
Evet bak, neye ihtiyacın varsa.
Hey! Ben size durup konuşun diye para vermiyorum. Sonunuzun Andrew gibi olmasını istemiyorsanız işinizin başına dönmenizi tavsiye ederim. Al bakalım.
Ama bu kiramı ödemeye bile yetmiyor. Angela, lütfen. Sadece bir hafta daha izin ver. Lütfen.
Cevabım hayır, Andrew. Şimdi lütfen acıklı hikayeni başka bir yere götür. Burası bir iş yeri, tamam mı? Teşekkür ederim. Ne dedim ben? İşinin başına dön. Aynen öyle. Ellerini indir.
Bisikletine ne oldu baba?
Bu uzun hikaye oğlum.
Andrew Lee?
Evet. Buyurun benim.
Bakın benim adım Simon. Ben CPS'te çalışıyorum. Çocuk Koruma Hizmetleri.
Tamam. Neden buradasınız?
Biz sizin oğlunuz Aaron'la ilgili çok sayıda şikayet aldık. Yemek yemediğine dair.
<laughs> Siz ne diyorsunuz? Tabii ki yiyor.
Hı hı. Şu anda çalışıyor musunuz?
Şu anda çalışmıyorum ama çalışacağım.
Merhaba canım, benim adım Simon. Baban seni besliyor mu?
Evet.
Gördünüz mü? Müsaadenizle eve girebilir miyiz artık?
Elbette. Ama bilmenizi isterim ki bir dava açıldı efendim. Ve eğer soruşturmamız sırasında Aaron'ın ihtiyaçlarının karşılanmadığı sonucuna varırsak, o zaman
Tamam. Size iyi günler.
Ne diyorlar baba?
Hiçbir şey oğlum. Her şey yoluna girecek.
Ne yapıyorsun baba?
Sadece ben anneni düşünüyordum.
Annem hep insanlara yemek dağıtırdı, değil mi? Sence bu kötü bir fikir mi?
Ne demek istiyorsun?
Şimdi hiç hiç paramız yok ve evimizi terk etmek zorundayız. Belki annem bu kadar çok bedava yemek dağıtmasaydı o zaman böyle olmazdı. Sence bu kötü bir fikir miydi?
Hayır. Öyle değil oğlum. Hem de hiç değil. Burada ne arıyorsunuz?
Bir dakikan var mı? Biz sana bir şey göstereceğiz.
Tabii.
Tamam. <laughs>
Tamam. Burada ne yapacağız?
Bak, kovulduktan ve bize hikayeni anlattıktan sonra kendimizi kötü hissettik.
Evet, yani bize her şeyini kaybettiğini söyledikten sonra bunun üzerine bir de işsiz kaldın.
Bilirsin bisiklet insanı biraz yorar değil mi? Sana dört tekerin yardımcı olabileceğini düşündük.
Sana bir araba aldık.
Gerçekten mi? <laughs>
Bak fazla bir şey değil. Ama sen ayaklarının üzerinde durmaya çalışırken işine yarayabilir galiba.
Minnettarım size ama lütfen paranızı benim için harcamayın.
Bak, aslında biz bir şey harcamadık. Sen harcadın.
Nasıl yani?
Aslında küçük bir sürpriz daha var. Arabada, istersen bak.
Üstü kontrol et.
Anlamıyorum.
Yani hikayeni bize söyledikten sonra biz de bunu GoFundMe ile paylaştık.
Görünüşe göre pek çok insan Liz Dux'ı hatırlıyor. Bu da mantıklı çünkü sen ve eşin benim gibi pek çok insana yardım ettiniz. Ve biz de sana bu çeki verdik.
Ve en önemlisi de artık kiranı ödeyebilirsin. Sandviç standını geri alabilirsin. Ne istersen.
Bak, sanırım dünyaya yaptığın iyilikler sana geri dönüyor gibi ha? Her şey için sağ ol.
Teşekkür ederim. Size çok teşekkür ederim.
Ve Andrew, bu biraz bencilce olacak ama o eskiden yaptığın sosisleri çok özledim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ben de.
<laughs> Boş ver onu.
Kesinlikle.
<laughs>
Al bakalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Wow, görünüşe göre Lee Dax iş başında.
Merhaba çocuklar.
Vay canına çocuklar.
<laughs>
Bu ne güzel bir sürpriz böyle.
Evet.
Harika kokuyor.
Ah, bu harika.
Hey, Andrew üniformaları mı değiştirdi?
Tam olarak değil, biz sana nasıl davrandığını gördük. Biz de işi bıraktık ve kendi tamirci dükkanımızı açtık. Mekanik Shop.
Ve oldukça iyi gidiyor. Aslında arabanı tamir ettirmen gerekirse kime geleceğini biliyorsun.
<laughs> Vay canına. Bu harika. Sizin adınıza çok sevindim. Tebrik ederim.
Oğlum ve kayınvaliden, onlar nasıl? İyiler mi? Her şey yolunda mı?
Neden kendin sormuyorsun?
Merhaba. <laughs>
Kayınvalidemin durumu çok iyi. Gün geçtikçe iyileşiyor. Veya CPS ile oğlumu almaya çalıştıkları bir soruşturma vardı. Ama artık kapandı. Yani harika gidiyor. Ve yakında daha güzel bir yere taşınacağız.
Harika.
Bu harika Andrew. Senin adına çok sevindim bak. Bunu hak ediyordun.
Teşekkür ederim. Ama siz olmasaydınız bunların hiçbiri olmazdı.
Kes şunu.
Evet, <laughs> sorun değil.
Bir şeyler yemeyecek miyiz?
<laughs>
İşte sosis halkası. En sevdiğin. Hemen size de getiriyorum.
Evet, teşekkürler.
Lütfen.
Umarım karımın yaptığı kadar iyi olmuştur.
Ah, bunun için aylardır bekliyorum, aylardır. <laughs>
Acaba biraz yiyecek alabilir miyim bayım?
Tabii, tabii.
Aa, dur dur dur, lütfen. Alır mısın? Al.
Açlıktan ölmekten korkuyordum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şuna bak. Karının mirası yaşamaya devam ediyor. Eminim şu anda sana bakıyor ve seninle gurur duyuyordur Andrew. Bunları hak ediyorsun.
Ve belki bana bir sosis verebilirsin, değil mi? Ha? Verebilir misin?
<laughs> Endişelenme. İstediğin kadar alabilirsin. Hepsi müesseseden.
Ah, evet, tamam.
<laughs> Evet, işte.
Lidax!